Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF 4 oynuyoruz. Eskiden de oynamıştım bir keresinde. Ama çok şey olmamıştı tabi. Yani tutmamıştı. Bu sefer gerçekten FNAF 4 oynayacağız. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama korkacağımı biliyorum. <laughs> Yani hakikaten korkacağız bu sefer diye düşünüyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Şuh, dermişim. Siz hala abone olmadınız mı? Ha artık abone olun ya. Yani 200 abone olmak üzereyiz. Lütfen abone olun artık. Ya bu aralarda yani video fikri bulamıyorum. Yani böyle telefondan, bilgisayardan bir şeyler deniyorum işte. Vlog çekiyorum. İşte öbür videoyu da abone olmayı unutmayın. Mustafa Bey'le mutfaktayız videosuna abone olun. Emek verildi, verilmedi. Verildi ama genellikle verildi arkadaşlar. Editlerken bayağı bir uğraştım. O küçük biz bir tık bozmuşuz orada, bir böyle bir şey olmuşuz. İroni falan yapmışız arada bir. İşte o yüzden şey yapmışız. Oraları böldüm, kestim falan filan yaptım. İşte o yüzden bayağı yani bir saatim, 2 saatim falan aldı yani bu iş. O yüzden lütfen abone olun. O zaman hadi videoya geçelim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, FNAF 4'e girdim. Şimdiden şu parmağımdan dolayı özür dilerim. Hemen new game diyoruz. Aldığımıza arada bir sessiz kalabilirim. Konsantre ses kasıyorum bazen arkadaşlar. Yani abi inşallah korkunç inşallah altımıza kaçırmayız. Bak bir gidelim yoksa yani bak çiğ köfte de yedim. Acılı çiğ köfte de yedim. Şimdi bir sıkıntı, sabah sabah tuvaletten çıkamam falan. Ne? Bunlar bizim arkadaşlarımız. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı. FBI open the door. Şunu fark ettim. Bunu ben ilk bölümde fark etmişim ama şu oyuncak bizi takip ediyor. Gözüyle. Niye açmıyoruz lan kapıyı? Yarın olunca bir şey unuttum. Another day. Abi korkacağız be. Vallahi korkacağız, ciddiyim yani. Abone olun lütfen, abone olun. Hemen oyunu öğrenelim. Şöyle ilerliyoruz. Şunlarla iki double tap. Yani double tap. Hep unutuyorum double tap'i. Arkadaşlar kapı açınca sessizlik oluşacak bende. Neden deyince şey arkadaşlar, ses kasıyorum. Ağaç burada çok önemli FNAF 4'te ses kasmak. O yüzden ses kasmak lazım. İlk gecede bir şey olmaz diye düşünüyorum ama yine de böyle bir ne bileyim. Bakalım belki birileri gelir. Bonnie falan gelir. Bonnie çok hızlı geliyor bu arada. Bonnie yani Bonnie en çok gelen karakter galiba benim için Bonnie yani.
Abartma be, ilk gecemde ne olacak, bana öyle geldi herhalde. İnşallah bana öyle gelmiştir. 3 saniye içinde ses gelir diye tahmin ediyorum yani. Evet, genellikle öyle oluyor FNAF'larda. 3 saniye önceden geliyor ses. Boş. Hemen yana bakalım. Saat 1 oldu bu arada. Hiç hiç mutlu değilim bu videoyu çektiğimden. Hiç. Hiç. Hem de hiç mutlu değilim ya. Arkadaşlar abone olun. Ne olur abone olun. Bütün video abone olun demek istemiyorum ya. Tamam, kolaydı. Arkamıza bakalım hemen. Boş. Abi her kapı açtığında altıma <laughs> korkuyorum oğlum, ilk geceden bazen yapıyorlar yani. 4'te ilk geceden bazen altında sıçtırtabiliyorlar yani, ciddiyim. Ben bilgisayarda oynadım bunu bir kere, altıma. Şarkı kesildi, öyle bir korktum. Arkamıza bakalım lan, dur. Bir çatırtı sesi duydum ama yandan geliyorlar kesin. <gasps> Altıma sıçtım. Burada. Yanında ha sıçtı geldi.
Mesaj geldi baba yiğit.
Ses duydum. Kapat. Aa, shit man.
<gasps> Çok beklettik. Bittik ya, çok fena yaklaştı. Gördüm bu arada. Abicim çok korkuyorum. Abi. Korksun, gök konusunda şey. Yanda, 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 direkt yanda. Korkuyorum. Ya videonun tipini çok merak ediyorum. Yanda görüyorum da. Arka, arka. Geliyordu, vallahi geliyordu. Fake attı. Fake attı. Çok korkuyorum ha. Çok korkuyorum. Lan bitsin artık gece ya. Yapacağız. Kalp krizi geçirmiş olabilirim. Hem de çok güzel. Mükemmel kalp krizi. Öyle böyle değil. Hayat zor. Sadece hayat zor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay.